Çin'in Liujiawa bölgesinde yer alan arkeoloji kazıları sonucu soylu bir erkeğe ait bir mezarda iki bin yedi yüz yıllık bir yüz kremi bulundu. Keşif erkeklerin kullandığı en eski kozmetik ürünlerden biri olarak tarihe geçti.
Çin Bilimler Üniversitesi'nden araştırma ekibi, ülkenin Shaanxi eyaletine bağlı Liujiawa bölgesinde erkekler tarafından kullanıldığı düşünülen tarihin en eski kozmetik ürünlerinden birini keşfetti. iki bin yedi yüz yıl öncesine tarihlenen ve yüz kremi olduğu düşünülen yumuşak ve sarı beyaz maddenin analizi, onun ay sütü olarak bilinen ve kurutulduğunda beyaz bir toza dönüşen bir tür mağara çamurundan yapıldığını ve sığır yağı ile karıştırıldığını gösterdi. Arkeometri dergisinde yayınlanan çalışmada yüz kreminin dönemin yüksek sınıf erkekleri tarafından tenleri beyazlatmak amacıyla kullanıldığının düşünüldüğü ifade edildi. Kremin soyluların sıradan insanlardan sıyrılmak için ya da dini törenlerin bir parçası olarak kullanılabileceği de belirtildi. Bununla birlikte araştırmada insanların binlerce yıldır vücutlarını renklendirmek için çeşitli malzemeler kullandığını aktardı. Mısırlıların kozmetik ürünlerini kullandıklarına dair bulguların iki bin yıl öncesine, Çin'deki kadınlarınsa milattan önce bin dört yüz elli yılına kadar yüzlerini boyamak için kırmızı kozmetik çubuklar kullandığı belirtildi. Ancak yeni keşif erkeklerin kullandığı en eski kozmetik ürünlerinden biri olarak tarihe geçti. Kremin Çin tarihinde ilkbahar ve sonbahar dönemi olarak bilinen zaman diliminde kullanıldığı aktarıldı. Milattan önce yedi yüz yirmi iki ile milattan önce dört yüz seksen bir tarihleri arasına denk gelen dönem adını Konfüçyüs'e atfedilen İlkbahar ve Sonbahar Kayıtları adlı kitaptan alıyor. Öte yandan yaklaşık üç yüz yıl süren dönem, Çin'in Şin Hanedanlığı döneminde birleşmesiyle sona erdi.